Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bugün Honda PCX'imiz var yine. Varyatör bakımı yapacağız. Havada biraz yağışlı tabi ama biraz kuralak bir yere çektik kendimizi. Motorda 50 binde falan varyatörümüzü açacağız, bakacağız. Bakalım bir değişecek parça var mı yok mu? Bir detaylı varyatör bakımı yapacağız.
Bir de amcası bir de yeğeni.
Arkadaşlar şimdi varyatörümüzü açacağız. Bir açıp bakacağız. Bugün hava yağışlı olduğu için öyle çok detaya giremeyeceğiz. Kısım kısım bir açalım bakalım ihtiyacı var mı? Nasıl motorumuz? Bismillahirrahmanirrahim. Ona göre yolumuza bakarız. Arkadaşlar bakım yaptırmak isteyenler yer Ümraniye. Böyle hafta sonları müsait oluyorum. Önceden randevulaşıyoruz. Cumartesi öğleden sonra pazar günü bir eğer motorumuzda bir ihtiyaç bir şey olacağını eğer sezersek motorun kilometresine göre cumartesiye randevulaşıyoruz ki bir parça lazım olursa Honda bana yakın. Oradan tedarik etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir açalım bakalım. Zaten bak bu şeyi takmamışlar, görüyor musun? Bak boşta. Onu hiç takmamışlar. Bu orayı geçiyor. Bu da böyle.
Anladım.
Bunu hiç takmamışlar. Uğraşmamışlar yani demek. Ya da unuttular. Bazen oluyor, unutulabiliyor yani. Bir şey demek istemiyorum. İnsanlık biz. İçeride bir cıvatamız var. Biraz zordu ama öyle küçük bir lokmamızla söküyoruz. Varyatör kapağımız 8'likte. Bir de 5 alyan gerekiyor. İçinde de varyatörün ön kaslarını 22, arkayı da 19'da alıyoruz arkadaşlar.
Başka kaldı mı? Kontrol ediyoruz. Pek de gözükmüyor ama. Şunu sökmedik herhalde tam. Sökmüşüz. Başka. Başka da gözükmüyor ama şu an bizi zorluyor. Heh. Aldık. Arkadaşlar. Şimdi arka kasnağımızı alacağız. Tabi her zamanki gibi tozlarımız bakım sistemi bakım zamanını getirdiğini gösteriyor arkadaşlar.
Nasıl? Kötü değil mi?
Bakıyoruz, daha yeni açıyoruz. Kasnaklarımız bayağı şey yapmış, iz yapmış. Hiç kasnak değişmiş mi?
Yok.
Hiç değişmemiş yani. Bunu değişmek lazım ya. Kayışımıza bakıyoruz. Motto yazıyor.
Kayış çok olmadı takılalı.
Motto takmış. Motto orijinal kayış değil mi?
Orijinal değil mi?
Baksana.
Bando muydu orijinali?
Bando orijinal. De Honda yazıyor orada. Kayışta pek bir şey gözükmüyor yine ama
Çok fazla olmadı be.
tabi neyse, kayışımız orijinal değil belli yani. Bir bagalarımıza bakalım.
Bagalarda 19 gram bando takılmış. Orijinal kaç modeldi bu?
22.
22. Orijinal bagası değil arkadaşlar. Bando 18 nerede? Ama şeylerimizde ufak tefek aşınma var ama bunu ters çevir kurtarırız yani. Bunu ters çevir kullanırız.
Bagalar nasıl?
Baga fena değil ya. Ufak bir şey var ama ters çeviririz. Şey yaparız yani. Bir debriyajımızı açarız. Hatta bir debriyajımız da fena değil. Balata. Bir kapatacağım.
Sen getirdin. Sen getirdin.
Dur. Arkadaşlar tozlarımız görüyorsunuz. Bu tozlar baganın altına girdiği zaman bagaları aşındırıyor. Ucumuz.
Bir şey lazımsa söyleyeyim.
Dur bir bakacağız. Şu debriyajımızı da bir açalım. Ne var ne yok. Şeyimiz şu şeyleri kaydırıcı kızaklarımız artık kendiliğinden düşüyor. Onları değişsek iyi olur. Debriyaj kamera çekiyor mu? Kamera yağmur yağışlı olduğu için.
Kaçma da bir sorayım. Kaydırıcı kızaklar değişecek değil mi?
Arkadaşlar bir debriyajımızı da balatamızı da bir alacağız.
Tabii somunumuz biraz hırpalanmış. Neyle açmaya çalışmış? Ha, bunu büyük ihtimalle bakın şuralara bizim normalde Ezeltaş 38 lokmamız ağzı içeriye doğru şeyli. Şu iç tarafı içeriye doğru pahlı olduğu için orijinali yani Zeltaş'ın bu ucunu aldırmamız gerekiyor tornada. Bunu aldırmadığı zaman şuralarda sıkıntı yapıyor. Bakın. Büyük ihtimal öyle bir lokmayla açmış. Ama şöyle lokmayı alın. Bu motosikletler için özel satılıyor. Zaten 39 yani. Bunun somun lokması 39. Bu kendisi 38,5 geliyor zaten. Aklınız olsun. Şimdi debriyajımız hiç sökülmemiş. Belli yani. 50 binde bir motor. Çünkü işaretleri var burada. İşaretleri hiç değişmemiş. Bunu açacağız. Şimdilik biraz durduralım.
Ne diyorlar motora? Anahtar değmedi. Ha, görüyoruz anahtar değmiyor mu?
Ya işte değmeyen motorda da sonuçta tamirci düşüyor arkadaş maalesef.
Yazıyorlar sıfır, sıfır ayarında. Motorumuzda diyor anahtar değmedi diyor. Ha, değmeyen motorun bu halini görüyoruz.
Ya değmeyen ama bilmediğinden yani anlamadığından şimdi motora bakımsız da gidiyor diyor ama motoru anlasa gitmeyecek aslında. Yani anlamadığından gidiyor yani. Ama ne oluyor? Bak şimdi bir arkadaşımız kapak rulmanı yoktu. Sevdiğimiz de bir arkadaş. Şu kapak, debriyaj kapak rulmanı PCX'te yok. Şehir içinde tamam. Şehir içinde gidiyordu, kullanıyordu tamam. Antalya'ya göçmeye karar verdi. Dedi motorla gideceğim. Yarı yolda maalesef yani 300 kilometre kala şanzımanı dağıtıyor yani. Büyük ihtimalle bu kapı rulmanı olmadığından şanzıman artık uzun yolda da zorladığı için birkaç kere uzun yol yapmış ama orada demek ki artık motorda 110 binleri geçti falan işte. Şanzıman 300 kilometre diyor, bozuk rulmanla gittim diyor. Antalya'da yaptırdım diyor. 5000 küsür lira arkadaşlar. Yani abisi bu rulmanı değiştirebiliriz. Yani aklınızda olsun. Bazen ufak bir şeyden 1000 liradan kaçıyoruz ama 5000'den oluyoruz yani. Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Yok kaydır. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok hafif bir şanzıman milimizde bir artık şey yapmaya başlamış ama biraz daha gitsin, olmazsa bir 10.000 kilometre sonra değişiriz.
Çünkü bakımsız ön kasnaklar falan gitmiş. Yani zaten 70-80'i geçemiyoruz diyorlar. 90'a zor varır bu motor. Kayış orijinal değil, bu değil. Yani bagalarımız 19 gram. Bu şekilde biraz hantal kalmış. Bir bakım yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz da yağmur olduğu için çekim yapmamda sıkıntı oluyor. Yine biraz ufak tefek çekmeye çalışalım. Nasıl açılmış daha önce herhalde. Gresya çünkü eklenmiş belli yani. Şekil bu. Kapağımızın içi bir ısı görmüş sanki bu yani. Kızıraklık var. Isı işlemden geçmiş gibi ama varyatörün sıcaklığını kızartmış. Ha yok, bir renk var, bir şey gelmiş. Evet. Şöyle yapayım, gözükmüyor.
Uçlarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Kasnağımız iyi. Boşluk yok yani, öyle şapşak bir durumu yok. Ama ön varyatör kasnaklarımız aşınmış arkadaşlar. Hiç değişmemiş büyük ihtimalle. Bu şekilde. O-ringlerimizi çıkarıyoruz. Benzinle yıkayacağımız için. Benzin gelmemesi için. Bu şekilde. Keçeleri de almaya başladım ben. Çünkü keçeler ne kadar da sert olsa şu yanakta bir ince bir doku var. Bunlara şey yapıyor arkadaşlar. Benzin yine ister istemez oraya bir zarar veriyor yani. Keçeleri de çıkarmaya başladım. Bilginiz olsun. Çıkarırken zarar vermeyin. Çıkaramıyorsanız da kalsın. Yani çok da zorlamayın. Şöyle. Bu tamam. Şimdi debriyaj balatamızın kasnağını 3 ayağımızı açacağız.
Yaylarımızı da alıyoruz. Yaylarımızın yuvasına zarar vermeden, şu yuvalara zarar vermemek için şöyle sekman pensesi veya böyle karga burunla yapıyoruz. Şimdi bunları çıkardık. Arkadaşlar debriyaj balatalarımız fena değil. Zaten motor gitmediği için çok da zorlayamamış gibi. Veyahut da yumuşak kullanıyor arkadaş. Zaten yaşı da olgun bir yaş arkadaşın. Genç değil. Arada bir arkadaş var, o getirdi bana da. Şu an motor sahibini görmedik. Bu şekilde bunları temizlemeye devam. Benzinle temizleyeceğiz arkadaşlar bunları. Benzin temizlemesini biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyen diğer şeylerden, uzun videolardan bakabilir arkadaşlar. Zaman zaman açacağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar varyatör ön kasnaklarımız falan değiştik. Yaklaşık 50.000 kilometre gitmiş. Kayışımızı da falan değiştik. Baga bulamadık. Baga bulsaydık bagayı da değişecektik de. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Kapatacağız bu şekilde. Yağmurlu bir hava olduğu için böyle bir binanın altına sığındık. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakım yaptırmak isteyenler WhatsApp'tan bana ulaşabilir arkadaşlar. Hoşça kalın.